Ramazan eğlencesi mi?
Aynen.
Her pidem, her pide, her pidem.
Selam.
Ben Fero söyleyemezsin ya. Hamurun olabildiğince bu aşamada gazını çıkarmamaya çalışıyorum. Selamlar.
Selamlar.
Bugün Erdi ile birlikte Ramazan pidesi yapıyoruz.
Evet.
Erdi'nin çok sevdiği bir ekmekmiş.
Bayılırım. Özellikle yumurtalısına bayılırım.
Evet. Benim için yumurtalı biraz böyle yumurta kokabiliyor.
Ama işte yumurtayı kapatabileceğin şeyler sürüyorsun ona. O zaman <laughs> sorun olmuyor.
Bir de yumurtanın kokmasını önlemek için bir tutam tuz atabilirsiniz çırparken içine. Onun etkisi oluyor bu arada. Ama ben o yine de dışındaki çıtırlığı çok sevmiyorum. Şifanın verdiği yumuşaklık benim daha çok hoşuma gidiyor.
Evet, şifa gerçekten.
Elde yoğurarak yapacağız Ramazan pidesini. Önce mayasız bir otolizimiz olacak un ve suyla. Daha sonra mayayı yaş maya kullanacağız bu arada. Ve tuzu ekleyeceğiz. İsterseniz başlayalım. Suyu ekliyorum önce. Sudan şöyle yaklaşık iki kaşık kadar ayırdım. Birazını mayaya, birazını tuza ekleyeceğim. En son otoliz işlemi bittikten sonraki. İkisi de şu anda çok ıslak malzemeler değil gördüğünüz gibi. Onları biraz daha hamura kolay yedirebilmek için normal hamurun suyundan ayırdığım suyla açıp içine ekleyeceğim. Erdi bize biraz Ramazan pidesinin tarihçesinden bahsetsin isterseniz.
Tarihçesini. Evet, tarihçesinden bahsedelim. Ramazan pidesi ilk olarak İstanbul'da on beşinci on altıncı yüzyılda ortaya çıkıyor. Eskiden genel olarak üzerinde biraz daha zengin olarak kullanıyorlardı. Mesela badem, safran ya da ne bileyim daha çok susam kullanıyorlardı ama artık günümüzde biraz daha stabil, sabit kaldı. Artık sadece susam ya da küncü falan görüyoruz. Ama eskiden çeşit olarak daha farklıydı Ramazan pidesi. Yani ekmek zaten çok eskiye dayanan bir ürün. Yani Mısırlarda falan hatta şöyle bir bilgi var.
Evet.
Biraz belki inandırıcı da gelmeyebilir. Aslında ben de tam doğru mu yanlış mı bilmiyorum. Mısırlarda eskiden e, ölüleri tabuta ya da normal bir şeye gömüyorlar artık ne yaptıktan sonra bir parça ekmekle gömüyorlarmış. Çünkü ekmek onlar için çok kutsal bir ürünmüş. Böyle de bilgi var. Doğru mu sence?
Doğru olabilir.
Yani ekmek çok kutsal bir şey gibi bakıyorlar aslında.
Evet. Eski
Eskiden öyle. Mısırlarda falan.
topluluklarda ekmek gerçekten kutsal bir yiyecek olarak görüldüğü için ben buna haklılık payı veriyorum.
Ya olabilir.
Belki olabilir. Şimdi hamur aslında ilk istediğim aşamasına geldi. Başta bu otoliz aşamasında hamurdan çok bir beklentimiz yok. Bir kıvam peşinde değiliz. Sadece e, su ve aynen su ve unun homojen karışması önemli.
Homojen karışması da önemli.
Otolizden sonraki halini görürseniz orada değişiklikler başlıyor. Şimdi bu yarım saat otolizde bekleyecek. Sonraki kıvamını birlikte inceleyelim. Evet, şimdi otolizimiz tamamlandı.
Otolizimiz.
Mayasız otolizimiz. Hamurun otolizden sonraki halini gösterelim bir de. Şöyle kazandan çıkarayım.
Yarım saat bekledi. Homojen karıştırdık sadece ve beklettik. Yani bu sürede aslında su e, unun içindeki nişastayı parçalayarak şekere dönüştürüyor. İşte bu da ortaya şu gluten bağlarını oluşturuyor. Şimdi buna mayayı ekleyeceğiz. Yaş mayaya su ekliyorum kolay karışması için. Yaş mayayla yapınca bu arada daha yumuşak oluyor. O yüzden ben yaş maya tercih ettim. Kuru maya koyacaksanız on beş gram yaş maya var burada. Onu üçe bölüp kuru maya kullanabilirsiniz. Oranları yaklaşık bu şekilde yaş maya ve kuru maya farkı olarak. Şimdi bunu da kazanda yapacağım ki sıvı her yerden taşmasın. Şöyle ilk başta eklediğimde çok fazla ayrışıyorlar sıvı ve hamur. Ama sürece güvenip karıştırmaya devam ediyorum.
Yoğurmaya devam.
Yoğurmaya devam. Şimdi suyu içine aldı hamur. Hiç ara vermeden kalan bir kaşık suyumla da tuzumu ıslatıyorum. Dediğim gibi bu sadece hamurun daha kolay içine çekebilmesi için. Zaten hamurun içindeki sudan ayırdık. Ekstra bir su eklemiyoruz.
Eğer tuzu yani suyla beraber koymazsanız muhtemelen daha pütür pütür kalır. Yani hamura karışması biraz daha zor olur. O yüzden biraz suyla açar gibi olursa daha iyi olur.
Evet. Şimdi artık tezgaha alacağım hamuru. Yavaş yavaş birleştireceğim. Şu anda elime hala tuz pütürcükleri geliyor. Yavaş yavaş da slap and fold'a geçiyor. Bu tekniği elde hamur yoğurmada çok kullanıyoruz. Gerçekten evet, büyük kolaylık sağlıyor.
Önceki videolarda da göstermiştik zaten.
İç dış yapa yapa böyle bir yaklaşık üç dört dakika yoğuracağız hamuru. Bu hamurdan iki tane pide çıkaracağız. Şu anda yoğurma işlemimiz bitti. Gayet yumuşak bir hamur elde ettik.
Pürüzsüz oldu bayağı.
Pürüzsüz oldu. Bir üç dört dakika yoğurduk. Hiç öyle baş edilmeyecek bir hamur değil. Su oranı gayet normal. Yani o yüzden kolay çalışılıyor hamurla. Bunu ikiye böleceğim. İsterseniz bir büyük pide de yapabilirsiniz. Ben hem pişmesi kısa sürsün, farklı farklı yiyelim diye işte tatlı tuzlu, Nutella gibi. O yüzden ikiye bölüyorum. dört yüz yirmi beş gram oluyor her pidem.
Gram.
Şöyle bir kenara alacağım. Ve biraz unlayacağım üstünü. Bir bez ya da mutfak havlusu üzeri kurumasın diye.
Üzeri kurumasın diye.
Streç aslında daha iyi olur. Streç örtecekseniz mutlaka üstünü unlayın ki strece yapışmasın.
Sonra onu açarken gazını da almış olursunuz hamurun. İstemediğimiz bir şey, o gazının kaçmasını istemiyoruz ikinci mayalama aşamasında ki hamur kabarık ve istediğimiz boyuta ulaşsın diye. O yüzden unlayın üstünü. Daha sonra biz bezle örteceğiz ama siz streçle de örterseniz daha iyi olur.
Şimdi mayalandırma zamanına geçeceğiz.
Aynen. Bu şekilde iki katına çıkana kadar bekletiyoruz. Evet, şimdi hamurumuz mayalandı. İki katına kadar çıktı.
Çok da güzel mayalanmış.
Aynen. Ona şekil vereceğiz. Kazıyıcımı alabilir miyim Erdi? <laughs>
Ay.
Hamura çok zarar vermeden açacağız. Aslında bunu e, küreğin üstüne yapacağız ki çok fazla oynatmayalım şekil verdikten sonra. Siz de evde yaparken tepsinin arkasını çevirip onu kullanabilirsiniz ama fırına girmeden önce bir on beş yirmi dakika boyunca tepsiyi ısıtmanız gerekiyor ki tabanı yumuşak kalmasın. Şimdi böyle hafiften açtım. Ben şifayla yapacağım.
Ben yumurtayla yapacağım. Yani Adana'da yumurtayla yaparlar.
O öyle olsun.
Çocukluğumuzda öyle yaparlardı. Biz de onu deneyelim. Onu yapalım.
Zengin işi.
Ee, benim fırçam var.
Eline süreceksin.
Tamam.
Üstüne sürüyorum şifamı. Sen de yumurtayı al. Hamurun olabildiğince bu aşamada gazını çıkarmamaya çalışıyorum. Şifanın amacı burada aslında parlatmak hamuru yumurtadaki gibi. Ama büyük ekmek fırınlarında bu maliyeti düşürmek için bence böyle bir yol bulunmuş. Yumurta kokusu da gelmiyor eğer yumurta tüketmeyi tercih etmiyorsanız. Bu da pratik bir yöntem.
Şifa ne ya? Kaynar su ve unun birleşmesi.
Birleşimi. Ortadan pideme şekil veriyorum. Tabanına irmik döktüm biraz küreğin yapışmasın diye. Un ve irmik de kullanabilirsiniz. Sadece un kullanırsanız un çabuk yandığı için e, kötü bir tat oluşturacak. O yüzden irmik ve un ikilisi de olur. Şöyle baklava deseni vereceğim. dört yüz yirmi beş gramdan iki adet pidemiz oluyor. iki kişilik bir aile için, hatta dört kişilik bir aile için bile bence yeter. Üstüne biraz susam dökeceğiz.
Varsa küncü de güzel oluyor.
Küncü dediğin siyah olan mı?
Küncü. Evet.
Çörek otudur o.
Hayır, küncü derler.
Buyurun tartışmaya hadi. Küncü mü, çörek otu mu?
Küncüdür abi.
Küncü budur. Beyazıdır bunun. Benim en çok sevdiğim hali susamlı hali. Şimdi bunlar fırına gidiyor. Çıktıktan sonra buradayız. on beş dakika pişecekler. Yaklaşık iki yüz elli derecelik fırında on beş dakika pişiyorlar. Pidemiz fırından çıktı. Şöyle
O şey senin şifalı olan.
çıtır çıtır, aynen.
Bu da benim yumurtalı olan.
Benim şifalı olan. Biraz daha az kızarıyor. Onunki daha parlak, aynen.
Ama aşırı fark yok görüntü olarak aslında.
Çok bir farkı yok. Şimdi içini kesip, çok sıcak.
Benim en sevdiğim tüketme şekli. <laughs> Tahmin edene ödül.
Her üründe olduğu gibi.
<laughs> Çikolata sürmek arasına. Nutella özellikle. Şöyle biraz tuzlu tereyağı süreceğim.
Hemen eridi zaten.
Hemen eridi. Aynen. Ve Nutella. Sen en çok nasıl seviyorsun? Sen de Nutella ile <laughs> seviyorsun.
Tartışmaya gerek yok gerçekten.
Yani bu dükkanda benim kadar tatlı <laughs> seven biri varsa o da Erdi'dir.
Nutella sevmeyen var mı acaba ya?
Yağmur. <laughs> Nerede şu anda göremiyorum.
Sevmiyor mu?
Orada. <laughs> Aa, şöyle bir hamburger yaptım.
Aa. Hadi bismillah.
Önce Can, sonra Canan diyelim.
Seni bekliyorum. Aynen öyle. Hazır mısın?
Hazır mısın? Cheers.
Cheers. Bir, iki, üç.
<laughs> Hmm.
İşte bu ya. Çocukluğum ya. Nerede o eski Ramazanlar?
Şu an iftar sofrasındayız annemle.
Ya da sahur. Videoyu kapatabiliriz. Başka
Aynen, bu kadardı video. <laughs> Ekip, gelin hadi.
Ekip, hadi.
Tamam, thank you.
Eda bugün hiç bir şey yememiş sırf bunun için.
Bunun için. Sena'yla ben bunu bölüşeyim. <laughs>
<laughs> Olur. Kamera karşısında bir orijinal yorumunu söyle bakalım.
Bir de buna bakalım, yumurta kokuyor mu?
Bir şey diyeceğim.
Nasıl?
Ben bunu aldım gidiyorum o zaman.
Aa, maalesef.
Aldın mı? Görüşürüz.
Elinize sağlık.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Bu da yumurtalı olan.
Afiyet olsun.
İkisi de güzel. İkisi de güzel.
Yani ikisi de aynı hamur.
Beni al diyor.
Beni alıyor.
Beni al diyor.
Bu pidenin güzelliği şaka mı?
<laughs> Şaka mı? Benim kocam. <laughs> Evet, bugün birlikte Ramazan pidesi yaptık. Bu bizim Ramazan'da yayınlanan ilk videomuz. Ona yakışır bir video olsun istedik. Denerseniz mutlaka bizimle paylaşın. Gerçekten çok kolay bir tarif.
Ve ayrıca Ramazan tarifleri devam edecek. Ramazan özel tarifler devam ediyor.
Evet. Çok güzel iki tarifimiz daha var. Onları kaçırmamak için bizi takip etmeyi unutmayın. Şimdilik güle güle.
Kendinize iyi bakın.